Kesin kavratmışlar üstüne. Canım, hoş geldin. Sağ olun. Sağ olun. Yardımcı olun.
Ev sahibi olduğunuzdan dolayı.
İskender Arsuz ilçe olduktan sonra Karaca ve İskenderun Belediyesi'ne bağlı olan tüm esnaflarımızın Arsuz Belediyesi'ne yeni ruhsat çıkartılması için başkanımla istişare yaptık. Sağ olsun yeni ruhsatlar yenilemeden çok cüzi bir harç alarak esnafımızı çok rahatlattınız. Size çok teşekkür ediyoruz. 50 lira bir bedelle ruhsatlarını değiştirdiler. Arsuz'da yeni açılan esnafımız maalesef en yakın odaya kayıt atanmıyor, Antakya'ya atanıyor. Bu esnaflarımızın arasında da çok basit usule kayıtlı esnaflarımız var. Onların da Antakya'ya, yani buradan 90 kilometre gitmesi maalesef esnafımız, vatandaşımız bunun zararını görmektedir. Sizinle bunu paylaşmak istedim. Biz bir şey demedik. Yeni bir odanın kurulması veya Antakya'daki odalara atanması. Böyle bir sıkıntı.
Biz daha evvel tabii göreve başladığımızda dedik ki yani ruhsat ve yenileme konusunda Sayın Şahin'le birlikte biz bir çalışma yaptık koordineli ve o konuda mümkün olduğu kadar katkı sunmaya çalıştık. Halen de esnafımızın ruhsat alma konusunda tereddütleri var. Almayan var, alamayan da var. Ama biz yasal inisiyatifimizi kesinlikle esnaftan yana, halktan yana kullanıyoruz.
Tabii burada şunu söylemek istiyorum. Arsuz'umuz yeni bir ilçe, hepinizin bildiği gibi. Eksiklikleri var. Daha adapte olamadığı noktalar var. Ama biz Arsuz'u hep geldiğimizden bu yana temel yaklaşımımız şu: marka kent olabilmek. Peki marka kent hangi donelerle olur? Öncelikle iyi bir yerel yönetimle olur. İyi bir yerel yönetimin yanında kaliteli hizmetle olur. Burada ana unsurumuz tabii ki bizim turizm. Turizmi daha çok Arsuz'un marka kent olma bünyesine yerleştirmeyi düşünüyoruz. Bu konuda da tabii esnaf arkadaşlarımıza çok büyük roller düşüyor. Onların vereceği hizmetler turizmin gelişmesi açısından Arsuz'un kaliteli bir marka kent olma konusunda yolunu açacağını düşünüyorum. Esnafın ülkemizin gelişmesinde çok önemli rol oynadığı kanaatindeyim.